Herkese merhabalar. Kripto Kurdunun paylaşmış olduğu Havah Testnet'in şu an bir ödülü var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Kendileri flood olarak yazmışlar zaten. Benim de timeline'ıma düştü. E, şimdi sizlerle bunu paylaşayım. Ben gerçekleştirdim. E, Havah'ın aşağıda görmüş olduğunuz, daha doğrusu şu anda açık olan sayfası ana sayfası. Bu sayfadaki işlemleri yapabilmek için Havah'ın cüzdanını kurmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz. E, bu Havah cüzdanını kur-, e, kurmak için gerekli linki aşağıda bırakacağım. A-, aynı zamanda Kripto Kurdunun, e, floatlarının linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. E, burada mainnet'te açılacak cüzdan. Siz bunu testnet'e çevireceksiniz. Sonra Havah sayfasında connect deyip let's go dediğinizde aşağıdaki adıma gelecek. İlk step cüzdanı bağlama komutu. Cüzdanımızı bağladık zaten. Ondan sonra görmüş olduğunuz kısımda, e, Electus T R T R mail adresimi, çünkü ben normal Electus T R'mi az önce kullandım. Oradan bir ödül kazanamadım ama videoyu çekmek için tekrardan işlemleri yapıyorum. Electus T R T R adresine, e, bir kayıt işlemi gerçekleştirdim. Bu kayıtı yaparken verify diyebilmek için önce sign up diyoruz. Görmüş olduğunuz create an account, yeni bir account tanımlama kısmına isminizi, e, mail adresinizi, nickname'inizi girip pasaportları girip onay veriyorsunuz. Ve onun ardından mail adresinize gelen, şuradan göstereyim. E, mail adresinize gelen kutuda, gelen kutusunda bir doğrulama maili var. Bu doğrulama mailini de onaylayarak geliyorsunuz. Burada, e, ki kısma verified deyip sonraki adıma geçiyorsunuz ve yirmi tane test token alıyorsunuz. Ben sekiz tane de diğer cüzdandan atmıştım. yirmi sekiz oldu. Bunu yirmi tane request ettikten sonra cüzdanınızda gözüküyor zaten. Hemen bunun ardından aşağıda görmüş olduğunuz dört tane N F T'yi mint ediyorsunuz. dört tanesinden bir tanesini. Ben burada ikinciyi mint ettim. Hemen bunun ardından Bridge My N F T kısmına geliyoruz. Bridge My N F T kısmında kullanmak için, e, öncelikle Chainlist'e giriyorsunuz. Chainlist'te Klaytn, B N B, Polygon ve Goerli ağları yoksa sizde bunları ekleyip bunları test token talep ediyorsunuz. Bu açtığım sekmeleri sizlere ileteceğim. Almış olduğunuz test tokenları ile beraber N F T'mizi ağdan ağa taşıyacağız çok kolay bir şekilde. Şu an Havah'ta Connect Wallet diyorum ve Havah cüzdanına tıklayarak, e, I Trust deyip I Connect, Connect'e tıklıyorum ve N F T'yi seçeceğim. Öncelikle Details deyip ardından Select'e tıklıyorsunuz. Hemen bunun ardından B N B'ye geliyorum. Ben öncelikle B N B'ye taşıyacağım. MetaMask'a tıklıyorum. Sonraya basıyorum. Next'e basıyorum. Confirm diyorum ve işlemlerin tamamlanmasını bekliyorum. Send'e basıyorum. İşlemler devam ederken Allow işlemine basıyorum ve burada durmanızı söylüyor. Şimdi ana ekran geldiğinde, e, bir sonraki adıma geçmek için yapmanız gerekenleri aktaracağım. Şu an bir tane ne yapmış olduk? N F T'yi A'dan A'ya geçirmiş olduk. Havah'tan B N B'ye geçirmiş olduk. Unutmayın. Az sonra bunların hepsinde işlem yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi biz şu anda pending'de. Bu işlem tamamlanınca bana bir onay verecek. Havah'tan B N B'ye yapmış olduğum işlemi siz B N B'den Ethereum'a, Ethereum'dan Klaytn'a, Klaytn'dan Polygon'a, bunların hepsini farklı farklı şeylerde yapmanız gerekiyor. Onu da şöyle gösterelim. Bridge My N F T'yi tekrar açalım. Bizim işlemimiz onaylanırken.
Buradaki işlem onaylandı bu arada. Ee, şimdi mesela hemen hatta B N B'ye tıklayalım. Connect Wallet deyip MetaMask'a tıklayalım. Ağı değiştir diyoruz. İşlemi onaylıyoruz. Bağla dedik. N F T seç deyip aynı şekilde seçiyoruz. Destination soruyor. Bu sefer de Polygon'a yollayalım. Connect Wallet deyip MetaMask diyoruz. Ve işlemi gönderiyoruz. Sonrakine basıyorum ve bağla diyorum. Bu işlemde Next'e bastığınız zaman, Confirm dediğiniz zaman işlem başlamış olacak. Send'e basıyorum. Onay işlemleri geliyor. MetaMask onayını verelim. Sonrakine basıyorum. Az önceki ekranın gelmesini bekleyeceğim. İkinci bir onay soruyor. Gideceği yeri, destination'ı. Görüntüyü onaylaya basıyorum. Görüntüyü onaylaya, onaylaya bastıktan sonra şimdi buradaki işlemi kapatmıyor. Bu kapanana kadar bekleyeceğim tabii ki. Tekrardan onaylaya basıyorum. Tamam, şu an işlem onaylandı. Bu sırada Havah'ın ana sayfasına geldim. E, Confirm'e basıyorum. Az önce bir N F T'yi zaten transfer etmiştim. Bu bizim e, linkimiz, e, başarılı olan. Bunun ekran görüntüsünü alıyorsunuz, unutmayın. Bu bizim ekran görüntümüz. Bunun hemen ardından OpenSea'nin testnetine geliyorsunuz. Görmüş olduğunuz sayfa. Şuradan cüzdanımızı bağlıyoruz. MetaMask'ımızı. MetaMask'ımızı sonrakine basıp tamam tamam diyoruz. Polygon'daydı. Polygon ağına geçmemiz lazım aslında. Accept and sign diyoruz. MetaMask'a tekrar onay geliyor. İşlemleri hızlı anlatıyor olabilirim. Sizler yavaşlatarak takip edersiniz. Şimdi burada Havah Friends V dört kısmında bir N F T var, görüyorsunuz. Bu N F T'ye geldim. Şimdi buradan Sell'e tıklayacağım. Fixed Price'da floor fiyatına ben on Ethereum diyorum satılacak fiyata. Complete Listing diyorum. Şu an görüntüde gözüktü. Ağı değiştir diyorum. Çünkü Polygon'a taşımıştım en son N F T'mi ve Polygon'dan satış yapıyorum. İzin veriyorum buna. Şu an N F T satışa konuldu. Bu N F T'yi tüm ağlarda transfer etmeden, e, az sonra gösterecek olduğum linki tamamlamayın. Şu anda Polygon imzası gerekiyor. Şuradaki oka tıklayıp imzaya basıyorsunuz. Ve N F T listelenmiş oldu. View Listing diyoruz. Şuradaki görüntünün gelmesini bekliyorsunuz. Görüntü geldikten sonra ekran görüntüsü alıyorsunuz. Bu N F T ile beraber. Bu sizin N F T'niz. İsmi, her şeyi farklı zaten. Şimdi az önce bir, bir, onu da gösterelim. Şurada birincisi bu congratulations, congratulations, e, şeyi ekranı. Yani başarılı olduğu e, e, şeyi ekran görüntüsü. İkincisi de buradaki ekran görüntüsü. Şu an bu ekran açılmıyor ama açılacak. Görüntü gelmedi bende. E, düzgün bir şekilde bu görüntünün gözüken haliyle beraber ekran görüntüsü alıp e, nereye gidiyoruz? Twitter'da, e, tweet atacağız. Onu da ben şöyle göstereyim sizlere.
Bir dakika. Onu da açtım. Görmüş olduğunuz kısımda ben koymuş olduğum N F T'yi hemen şöyle gösterelim. Kazandınız. Ya başarılı ve e, satışa koyduğum N F T'nin e, şey burada. E, ikisi, ikisini koyduktan sonra ne yapıyoruz? Bunlarla beraber e, bu sefer Discord'a gidiyoruz. Discord'da yapmamız gereken işlemle ona bakalım. İlk başta içeri girdiniz. Welcome bölümünde karşılıyor sizi. Welcome bölümüne Verify'e tıklıyorsunuz ve Verify işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Verify işlemi gerçekleştikten sonra aşağıda şurada Send e, e, Testnet Verify kısmı var ve e, Send H T Wallet kısmı var. Şurada H V H yazarak cüzdan adresinizi, bizim yukarıdaki cüzdan adresimiz var ya arkadaşlar, buradaki bu cüzdan adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Bunun hemen ardından Testnet Verify kısmı var. Bu da aslında bizim testnet ile ilgili verify'ları yapmış olduğumuz kısım. Ben daha burayı tam olarak yazmadım. Görmüş olduğunuz gibi az önce yapmış olduğumuz işlemleri, T X H'leri buraya yazıp rol almak için burada işlem yapıyoruz. Şu an yüz bin, yüz bin tane kişi var içeride. Çok fazla ilerlemiş bir proje. Bakalım ne gibi bir faydası olacak. Ee, hemen bunun ardından Testnet Twitter bölümü var. Hemen aşağıdaki Testnet Verify kısmını yaptık. Bunu attık ama bizim önceliğimiz burası değil. Bizim için önemli olan Send H V H Wallet kısmı. Bunu tamamladık. Ardından tweet attığımız, hemen tekrar gösterelim. Bu tweet attığımız linki şuradan kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra nereye geliyoruz? Discord'a geliyoruz. Discord'da hemen burada Testnet Twitter bölümüne şurada yazıyor. E, tweet yazıp slash tweet yazıp bu tweet linkini yazıyoruz. Kazanırsanız burada kazananlar linkine girip on H V H kazanıyorsunuz. Aynı zamanda bu bir testnet. Burada kazanamasak bile sonrası için faydalı olabilecek bir testnet. E, biraz uzun bir karmaşık, e, bir testnet gibi oldu ama bence gayet faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Ben burada tabii ki tekrar tweet atmayacağım. Zaten, zaten bir tane Discord var. Havah'ın sayfasından işlemleri yaptım. Burada, e, transferlerin hepsini tamamlayacağım ama görmüş olduğunuz kısımda bir tane şey var. Az önce Discord'da görmüş olduğunuz testnet rolü almak için gereken T X'ler de burada. Mesela ben az önce B N B'den Polygon'a yapmış olduğum transferin T X'lerini buradan alıp oraya az sonra yapıştıracağım. Ama diğer hesapta, Electus hesabında yapacağım bu işlemleri. Ee, benim atladığım bir nokta yok bildiğim kadarıyla. Kazanmazsanız da sıkıntı yok ama bedavadan on, e, on tane token veriyorlar. Bu da güzel bir kazanç aslında. Bakalım kaç, e, dolar yapacak. Tabii ki bunun bir garantisi yok. Bir dolar da tutabilir. Ama ben aktarmak istedim. E, karmaşık gibi gelebilir ama adım adım yaptığınızda vaktinizi de çok alacağını düşünmüyorum. Ama diğer testnetler kadar da şu anki durum basit değil. Ama işlemler hızlı. Hepinize iyi günler diliyorum. E, takıldığınız yer olursa videonun altında iletebilir veya Kripto Kurdunun, e, floodlarından da takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay.